Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle pillerin paralel bağlanması ile ilgili paylaşımda bulunacağım. Şimdi bir şemamız var. Şema üzerinden bunu görmeye çalışalım ve şemadan herkes kendi tanımını oluşturmaya çalışsın. Burada iki tane ana kolumuz var dikkat ederseniz. Bunların bir tanesini K ile adlandıralım. Bir diğerini ise L ile adlandıralım. Ve pillerimizin iki ucu var. Bunları biliyoruz artık. Biri ucu artı, diğer ucu ise eksi. Yine burada bir ucumuz artı, diğer ucumuz eksidir. Şimdi buna göre buradan bir paralel devre tanımı geliştirmek istediğimizde pillerin artı uçlarının bir ana kolda, hangi ana kolda mesela burada? K'da. Eksi uçlarının ise diğer ana kolda, hangi ana kolda dikkat edin? L'de toplanacak şekilde bağlanmasına paralel bağlanma adını veriyoruz. Paralel bağlı devrelerden akım geçebilmesi için üç önemli koşulun yerine getirilmesi gerekiyor. Bunlardan bir tanesi E M K'ları eşit olması gerekiyor. Her bir pilin E M K'sı eşit olması gerekiyor. E M K demek elektromotor kuvvet olarak tanımlıyoruz. Elektromotor kuvvet ise pillerin pozitif ve negatif uçlar arasındaki potansiyel fark olarak tanımlamıştık. Ve E M K'ları epsilon işaretiyle sembolize ediyoruz. Bir diğer önemli konu iç dirençleri eşit olması gerekiyor pillerin. İç direnç yine daha önceki videolarımızda konuşmuştuk biliyorsunuz. Pillerin içerisinde elektrolitler vardı. Bu elektrolitler yüklerin geçişine karşı bir direnç oluşturuyordu. Bu oluşan dirence biz iç direnç adını veriyoruz. Burada tabii ki paylaşmamız gereken değer önemli bir konu tabii. E M K'nın yani elektromotor kuvvetin birimi de arkadaşlar bu ara volttur. Bunu unutmayalım. Problemlerde çoğu kez iç direnç ihmal edilir. Yani özdeş piller olarak verilir. İç direnç ihmal edildiği için doğrudan verilen değerleri biz elektromotor kuvvet olarak değerlendiririz. Kaldı ki zaten pillerin asıl hedefi iç dirençleri düşürmektir. Yine bunlar daha önceki videolarımızı sizlerle paylaşmıştık. Bir pilin iç direnci ne kadar yüksek olursa üretecek olduğu, yan dışarı verilecek olduğu gerilimin değerinin o kadar düşük olduğunu ifade etmiştik. Bu yüzden iyi geliştirilmiş pillerin iç dirençleri düşük olmalı ki dışarıya daha fazla gerilim üretebilsin ya da araçlara daha fazla gerilim aktarabilsin. Bir diğer önemli ön koşul yöndeş olmak zorunda piller. Burada yöndeşten kastettiğimiz şey burada bakın artı uçlar bir yöne bakması gerekiyor. Eksi uçlar ise diğer yöne bakması gerekiyor. Zaten yöndeş olmadıkları takdirde ne anlamanız gerekiyor?
Artı, eksi, artı, eksi şeklinde bir araya gelmesi gerekiyor pillerin. E, bu durumda da yöndeşlik ortadan kalkacağı için seri bağlama aklımıza gelmeli. Öyleyse bir paralel bağlı bir pile seri bağlı, bağlanan bir pil bağlayamazsınız. Paralel bağlı bir pille seri bağlı bir pil bağlarsanız paralel bağlı devremiz çalışmayacaktır. Şimdi öyleyse bunlara bakın hemen özetleyecek olursak. Bunların yanlarına ben birer tane de yıldız koyalım. Paralel bağlı devrelerden akım geçebilmesi için bütün e, pillerin elektromotor kuvvetlerinin eşit olması gerekiyor. İç dirençlerinin eşit olması gerekiyor. Pillerimiz yöndeş olması gerekiyor. Peki bunlar gerçekleşmezse ne olacak sonuç olarak? Devreden akım geçmeyecektir. Peki paralel bağlı pillerdeki akımın büyüklüğünü nasıl hesaplayacağız? Burada öncelikli olarak bir ana kolumuz var. Ana koldaki akımı I olarak tanımlayalım. Ana koldaki akım her bir koldaki akımın toplamına eşittir. Bunları da I bir, şunu da I iki olarak tanımlarsak, buradaki I akımı, yani ana koldaki akım I bir artı I iki şeklinde hesaplanabilir. Bunu yine şemamız üzerinde rakamsal olarak zaten görebiliyorsunuz. Bakın bir pilimizin e, akım şiddeti iki yüz yirmi miliamper. Diğer pilimizin akım şiddeti yine iki yüz yirmi miliamper. Ama ana kola geldiğimizde ise toplam akım şiddetimiz her iki koldaki toplamı veriyor. Yani dört bin dört yüz miliamperdir. Devredeki potansiyel fark akımdan farklı tabii ki. Devredeki potansiyel farkı hesaplarken nasıl davranmamız gerek, gerekiyor? Devrenin toplam potansiyel farkı veya devrenin potansiyel farkı bir pilin E M K'sına eşittir. Yani bir pilin potansiyel farkına eşittir. Şimdi devremizde iki tane pil var. Bir pilin potansiyel farkı mesela dört onda iki volt. Devrenin E M K'sına baktığımızda yine dört onda iki volttur. Şimdi bu bilgi bize başka yerlere taşıması gerekiyor. Bakın ne tür bir anlam taşıyacağız? Buradan ne tür sorular gelebilir bizim karşımıza? Bir kere devrenin E M K'sını size sorarlarsa bir tane pilin E M K'sı eşit olduğunu bunu bileceğiz. Bu bir. İkincisi, eğer ki paralel bağlı bir devreye yeni piller ilave etsek bile, mesela daha çok pil bağlasak, bu durumda devrenin E M K'sı değişmeyecektir. Yani burada diyelim ki iki pilimiz var. Bundan üzerine on pil daha paralel olarak eklediğimizde, bağladığımızda yani devrenin E M K'sı ne olacaktır arkadaşlar? dört onda iki olarak kalacaktır. Demek ki pillerin sayısını artırmak devrenin E M K'sını, yani elektromotor kuvvetini veya devrenin potansiyel farkını etkilemeyecektir.
Şimdi bu buradaki konuştuklarımızı şöyle bir genelleyecek olursak, bir sonuç çıkartacak olursak tabii ki şunu sormak gerekiyor. Öyleyse biz pilleri niye paralel bağlıyoruz? Yani sayısını artırdığımızda potansiyel fark değişmiyor devrede, aynı kaldığına göre neden pilleri paralel bağlıyoruz ve piller paralel bağlamanın amacı nedir? Öncelikli olarak devreden geçen akımı daha uzun süre aynı şekilde devamını sağlamak. Temel amacımız bu. Bir diğer önemli konu tabii ki pilleri biz yan yana getirerek bağladığımızda batarya elde ederiz. Yani seri bağlasanız da sonuçta elde ettiğiniz yapı bataryadır. İster paralel bağlarsanız da yine elde ettiğiniz yapı bataryadır. Seri bağlamada temel amacımız bizim daha yüksek gerilimler elde etmekti biliyorsunuz. Paralel bağlamada demek ki bizim gerilimle işimiz yok. Amacımız ne bizim öyleyse paralel bağlamada? Daha uzun süre devreden geçen akımı garanti etmek, aynı düzeyde garanti etmek. Tabii ki ne ifade ediyor? Bakın bunun başka türlü nasıl ifade edebiliriz? Bataryanın kullanım süresini uzatmış oluruz böylelikle. Bunu şu şekilde değerlendirebilirsiniz. Diyelim ki batarya bir pilin e, kullanım süresi bir gün olarak düşünelim. Böyle bir varsayımsal konuşalım. Eğer siz bataryanıza yirmi tane pil paralel bağlarsanız bu pilin bataryanın ömrü yirmi gündür. Eğer otuz tane pili paralel bağlarsanız bu bataryanın ömrü otuz gündür. Öyleyse buradan çıkartacağımız sonuç nedir bizim? Bakın, pilleri devreye paralel bağlayarak daha uzun süre kullanabileceğimiz bataryalar üretmek. Bunu sağlarken de yine devredeki akım şiddetini uzun süre garanti altına almaktır. Şimdi bu konuyla ilgili sizlerle bir soru tipi paylaşacağım burada. Bu sorular genelde sizin karşılaşabileceğiniz soru tiplerdir. Şimdi bu sorularda hemen şurada göreceksiniz bakın. Devredeki piller özdeştir sözünü mutlaka göreceksiniz. Devredeki pillerin özdeş olması ne anlama geliyor öyleyse? Bunların E M K'ları yani elektromotor kuvvetleri eşit. E, iç dirençleri eşit. Bunlar ikisi aklımıza gelmesi gerekiyor. Şimdi buna göre demiş ana koldaki akım nedir? Ana koldan kastettiğimiz yer neresi? Şurası. Yani buradaki akımı bizi soruyor. Şimdi öyleyse hemen buradaki her bir pilin E M K'sını yazalım. Burası on volt. Şundan her biri bakın on volt, on volt, on volt. Burası da on volt. Şimdi e, paralel bağlı piller, bakın çok basit bir bilgi gerekiyor burada. Şu piller birbirine paralel bağlıdır.
Bu piller paralel bağlı olduğu için şurada oluşacak bir akım var. Hemen yönlerini de bakalım, pardon bunların. Yönleri farklı olabilir mi ona bakıyorum. Yönleri hepsi pozitif yönde. Tek dikkat ederseniz hepsi tek yönlü bağlanmış. Zaten paralel bağlı pillerde yönü farklı olan bir pil olmuş olsaydı ne olacaktı? Devre çalışmayacaktı. Bunu biliyoruz. Şimdi tekrar başa dönelim. Paralel bağlı pillerin E M K'larına bakıyoruz yine. Hepsi on. Hepsi on. Şimdi ben şu devrenin şuradaki E M K'yı bulmak istiyorum. Hesap yapmamıza gerek yok. Bildiğimiz bir şey var. Neydi o? Ana koldaki E M K herhangi bir pilin elektromotor kuvvetine eşittir demiştik. Ve dolayısıyla buradaki bir, iki, üç tane pilin üretmiş olduğu potansiyel fark da ne olacaktır yine? on volt olacaktır. Şimdi öyleyse şurası bakın ne gibi düşün, düşünebilirsiniz bunu. Farklı bir bakış açısı. Bunu bir pil gibi düşünebilirsiniz. Ve bu bir pil gibi düşündüğümüzde bir tanesinin E M K'sını alacağız ki temel kural budur. Bu da kaçtır yine? on volt. Şimdi bakalım bu pilimiz, bu pillerimiz, bu pillerimiz üçü birbirine seri bağlanmıştır. Seri bağlı pillerde toplam epsilon dediğimiz şey E bir artı E iki epsilon bir artı epsilon iki artı epsilon üçtür. Şimdi tabii ki hikayeyi çok fazla uzatmayacağım. Her biri on olduğuna göre bunların buradaki toplam epsilon dediğimiz yani potansiyel fark nedir? otuz volttur. Bizden ne istiyor burada arkadaşlar? Akım şiddetini istiyor. Ana koldaki akım şiddetini istiyor. Şimdi öyleyse buradan hemen direncimiz burada beş ohm, onu da görebiliyorum. Buradan akım şiddetini bulmak için potansiyel fark bölü R formülünü kullanıyorum. Bu Ohm yasasını Ohm kanundan çıkarttığımız bir formül biliyorsunuz. Buradan hemen bu değerleri yerine koyalım ve işlemimizi tamamlayalım. Yine akım şiddeti eşittir potansiyel fark otuz. Bunu şöyle de diyebilirsiniz. Bakın fark etmez. R'miz kaçmış arkadaşlar burada? beş ohm. Bu işlemi yaparsanız burası kaç yapacaktır? altı amper. Peki arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.